Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, on üç Nisan iki bin yirmi beş Terazi Dolunayı. Evet, bu terazi dolunayıyla beraber bir sürü şey kapanacak ve bir sürü şey de gelecek. Şimdi uzun zamandır bizim artık, e, üstümüzden geçen, içimizden geçen gezegen retroları ve tutulmaları artık uğurluyoruz arkadaşlar ki çoğunu uğurladık. E, şimdi burada tabii ki on üç Nisan iki bin yirmi beş Türkiye saatiyle sıfır üç yirmi ikide Terazi burcunun yirmi üç derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay için, e, bazı yerlerde kötü yorumlar duydum, gördüm ama kötü bir dolunay değil arkadaşlar. E, ben öyle düşünüyorum, öyle görüyorum. Başak takım yıldızında bulunan yaratıcılık, refah, sanat, bilim alanında da gayet başarı vaat eden, başarı veren Spica sabit yıldız da bu dolunayda çok büyük rol oynuyor. Biliyorsunuz ki Spica sabit yıldızı çok böyle dünyaca tanınan ünlülerin, e, falan yükseleninde genellikle bulunan bir yıldızdır. Spica sabit yıldızı gerçekten bulunduğu noktada eğer gerçekten güzel bir açı atıyorsa çok büyük yükselmeler verebilir. Hem, e, yirmi dokuz Mart güneş tutulmasını hem de hava elementinin bütün gücünü arkasına alan bir dolunay olacak bu. Ayrıca da düşüncelerimizde daha böyle mantıklı hareket etmeye başlayacağımız bir döneme giriyoruz ayrıca. Zaten Neptün'ün Koç burcuna geçişi bu on dört yıllık bir uykudan uyanma süreci. Neptün biliyorsunuz ki sislidir ve uyuturdu. Yani artık burada Neptün'ün Koç burcuna geçişi zaten insanları uyandırdı. Dünyanın dört bir tarafında halkların uyandığını ve, e, ayaklandığını görüyoruz. İşte bunlar artık biraz daha, e, artacak diyebilirim arkadaşlar. Ayrıca bu, e, yirmi dokuz Mart güneş tutulması ve hava elementinin, e, bütün gücünü arkasına alacak olan bu dolunay, e, bir taraftan da mantık ve bilgelikle gelen büyük zaferlere işaret eden bir dolunay. Ayrıca Ay-Jüpiter üçgeni dolunay anında da öyle bir, e, bitişler getirecek ki hani böyle hani bunun bitmesi ne kadar hayırlı bir şeymiş diyeceğimiz bitişler olacak bunlar. Yani bu dönem biten şeylere üzülmeyin arkadaşlar. Bu çok karmik bir dönem olduğu için bu dönemde bitecek olan veya biten şeyler konusunda hiç üzülmeyin. Çünkü çok daha iyisi, çok daha güzeli gelecek demektir bu. O bitiyorsa, burada bir şey bitiyorsa bu dönem, hayatınızda daha doğrusu bir şey bitiyorsa bu dönem, bilin ki sizinle aynı frekansta değil ve gitmesi gerekiyor hayatınızdan. Yani bir kere bunu bilmek gerekiyor. Tabii bazen bu acı verici olabilir.
Şu anda bunu idrak edemeyebilirsiniz, e, bazı kapanışlar, bazı bitişler için ama ya bu e, bitişlerin bu dönem gerçekten mezuniyet havasında bitişler olduğunu ve gerçekten de böyle hmm, çok iyi, hayırlı bitişler olduğunu söylemem gerekiyor. Adaletsiz ve çok acı verici olaylarda kalıcı bir şekilde kapatılacak ve artık böyle daha mutlu, daha huzurlu zamanların eşliğinde de ödüllerini getirecek. Burada barışmalara, kaynaşmalara, birliğe ortamı açacak bir dolunaydan bahsediyoruz. Ayrıca ikili ilişkilerde bütün taşları da yerine oturtacak. O yüzden bu dönemde ikili ilişkilerinizde de, ikili ilişki derken sadece e, flörtlerden, evliliklerden bahsetmiyorum. Burada ortaklıklar da bir ikili ilişki kapsamına giriyor. Buralarda da e, bir bitişler ya da barışmalar ya da kaynaşmalar, burada ne ortam olursa olsun buralarda da e, yaşanan olaylardan e, sonra bütün taşların yerine oturacağını göreceksiniz. Politik bir yaklaşım e, iyi olur. Yani çok böyle sert e, müdahaleler, sert çıkışlar olması biraz e, sıkı, sıkıntı yaratabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Burada tabii ki e, verdiğiniz e, mücadeleler huzur isteğinizden kaynaklanıyorsa bu o zaman tabii ki çok daha e, iyi bir şey gelecek demektir. Ve zaten ülkemize de aynı şekilde katkı yapacak bu. Huzur isteğiyle, adalet isteğiyle e, çıkan seslerin gerçekten de ülke adına çok güzel bir değişime gideceği e, sinyallerini veriyor harita. Venüs'ün dolunay anında yirmi dört derece Balık burcunda durağan konumlanmasıysa zamanı artık biraz böyle hani e, mühürleyecek. Özellikle de kadınlar, ilişkiler ve maddi konular veya kozmetik e, konularıyla ilgili biraz daha böyle e, daha bir görünüm meydana getirebilir. Venüs biliyorsunuz ki güzellik ve parayı temsil ediyor. Şimdi burada dolunay anında yirmi dört derece Balık burcunda durağan konumda. Ama e, çok kısa bir zaman kaldı, çok az kaldı. Venüs'ün de e, artık retrosu bitti, durağanlığı da S pozisyonda bitti, bitecek. O yüzden Venüs'ün de bu S pozisyondan kurtulduktan sonra artık ilişkilerde ve maddi konularda çok daha rahat hareket etmeye başlayacağız. Bunun için de tabii ki ne yapıyoruz? En azından bir Nisan'ın on beş on altısını bekliyoruz. Kalpten gelen e, bir ses gibi olacak aslında bu dolunay ve bu sese kulak vermek gerekiyor arkadaşlar. Burada tabii ki bir konuşma, bir söz, bir mesaj, her şey bir, e, bir sürü şeyi değiştirebilir. Hayatınızda birçok şeyi değiştirebilir. O yüzden bu dönemler Kullandığınız kelimelere veya size söylenenlere de lütfen e, dikkat edin ve böyle sevgiyle alın, kabul edin. Bu dönem çalıştırdığınız enerjiler çok önemli olacak. Mars T karede. Mars'ın T karesi ise dolunayda vurgulandığı için burada egolu davranan, nereden geldiğini unutmuş, sonradan görme kişileri de boş geçmeyecek, bir güzel cezalarını verecektir arkadaşlar. Şimdi ben bu T kare açı kalıbıyla ilgili araya küçük bir not sıkıştırmak istiyorum. Arkadaşlar harita okumalarda e, T kare açı kalıbını veya işte kare açıları çok böyle aman aman e, ters olarak yorumluyor bazı e, astrologlar ama T kare ve kare açılar biraz böyle hani insanların kendilerine gelmesi ve mücadele etmesi gereken şeylerde de o mücadeleyi yapmaları için gerekli açı kalıplarıdır. O yüzden bu dönem dediğim gibi egolu davranan, kibirden artık gözü dönmüş, işte nereden geldiğini unutmuş, e, altındaki çalışanları ezen ya da işte ne bileyim evde eşini ezen, çocuklarını ezen ya da işte işçisini ezen ya da toplumu ezen. Bütün burada ezen kişilerin e, gerçekten e, biraz sıkıntılı şeyler yaşayacağını söyleyebilirim. Ayrıca çalışkan, olgun, aklın yolundan, bilgeliğin yolundan ve merhametin yolundan giden kişilerse bu dolunaydan çok güzel istifade edecekler. Terazi dolunayı biliyorsunuz ki terazi burcu adaletin simgesidir. Terazi dolunayıyla hakkaniyet, hak, hukuk, adalet, eşitlik, diplomasi, arabuluculuk. Ayrıca terazi biliyorsunuz ki moda, tasarım ve her türlü estetik konular. E, konularında tabii ki bunların hepsi daha bir önem kazanacak. Burada çatışmalardan kaçmak e, ve işte hani bir davanız varsa, süregelen bir dava süreciniz varsa burada da anlaşmalar ve işbirliklerine de açık bir zaman e, oluşturacaktır. Mars dolunay derecesine doksanlık sert bir açı yapıyor. Bu biraz nabzı, nabzı yükselten bir açı. Burada e, çok fazla hani nabzı yükselten ortamlar ya da işte ne bileyim e, akışı, doğal akışı, normalde olması gereken akışı bozan müdahaleleri de gösteriyor. Burada tabii ki fiziksel sağlık da biraz hassaslaşabilir. Her şeyi idare etmek e, gibi duygular biraz böyle hani biraz daha bastırılabilir. Vücut e, konusunda, fiziksel sağlık konusunda da biraz hani mesane, böbrekler, bel bölgesi, biraz da mideye dikkat etmek gerekiyor.
Dolunay anındaysa Kova burcu yükseliyor. Bireysel özgürlüğümüzde toplumsal konulara denge getirmeye çalışabiliriz. Kova burcu biliyorsunuz ki kolektif çalışan bir gezegendir. Her zaman toplumların iyiliğini düşünür. Birinin iyiliği değil, hay hepimiz mutlu olursak ancak e, dünya iyi bir yerdir diye bakar Kova. Kova için bireysel özgürlük toplumsal özgürlük kadar e, önemli değildir. Kovanın bakış açısında toplumlar mutluysa, bireyler değil toplumlar mutluysa evet o dünya doğru bir yerdedir diye bakar Kova. Kova burcu çoğul olarak ne yapıyorsa biraz işte burada <clears throat> bu yükselende, yükselenin çalışma şeklinde biraz tersini yap- yapılabilir. Farklı olanı savunmak ya da dışlananın yanında olmaktır aslında biraz da Kova. Burada bu dolunay dengeye gelmek için de bir şeylerin zıttına doğru ilerlememiz ve sıra dışı manevralar yapmamız gerekiyorsa da bundan çekinmememiz konusunda da bizleri uyarıyor. Alışılmış düzenin dışına çıkarsak eğer terazinin bir kefesi daha ağır basacaktır. Yani bu yüzden alışılmış düzenin dışına çıkma gerekliliğini özellikle vurguluyor. Aksi takdirde hiçbir şey değişmeden öylece devam edebilir ve bu da çok büyük bir kaosa sebep olabilir. Çarpıcı sabit yıldızlar da var tabii ki dolunay anında. Burada Ay Spica sabit yıldızıyla etkileşimde. Başak takım yıldızının üyesidir e, aynı zamanda ve gökyüzünün en güzel, en parlak, en başarı vadeden yıldızlarından birisidir. Venüs ve Mars yönetimindeki bu yıldız hayata estetik, ilişkilerde denge katmaya işaret eder. Çekici bir duruş getirir. Ortamlarda zeki ve e, hani böyle ortamda sevilen, aranılan kişi olmanıza yardımcı olur. Mütevazilik ve yardımseverlik getirir. Bireysel haritalarınızda destekliyorsa eğer, e, hangi alanda daha doğrusu varsa ve destekliyorsa bu konular içerisinden seçilen kişi, seçilmiş kişi olabiliriz. İlişkiler yoluyla şans, iyi ortaklık, evlilik avantajlarını da gösteriyor. Geçmişte birilerine emek verdiyseniz karşılığında alabilirsiniz. Güneş ise ikinci evde Altair sabit yıldızıyla paralel konumda bulunuyor dolunayda. Bu Altair sabit yıldızı Kartal takım yıldızının en parlak üyesidir. Mars ve Jüpiter doğasında işler, çalışır. Burada liderlik, cesaret, ani yükselme, politik beceriler, hızlı zenginlik, bir anda zengin olmak, bir anda parayı bulmak, hırs ve askeri başarıyı temsil eder. Yeni girişimleri çok destekler. Güneşle etkileşim sağlayınca da gereksiz risklerden kaçınmak gerekir yalnız.
Burada tabii ki e, özgürlük ve bağımsızlık duyguları fazlasıyla yükselecektir. Stratejik, e, stratejik zeka ve ileri görüşlülük e, sayesinde de doğru anda, doğru yerde, doğru hamleleri yapmak çok önemli olacaktır. Eğer doğru yerde doğru hamleleri yaparsak da çok büyük gelişmeler sağlayabilir. Fakat hızlı edil, elde edilen başarıları ne kadar süre, ne kadar yeterli düzeyde koruyabiliriz orasını şimdilik bilemiyorum. Burada e, çünkü korunmaz ve yeterince korunamaz ve sürdürülemezse düşüşleri sert olabilir, onu söyleyebilirim. Jüpiter dolunay anında hem e, şanslı beşinci ev girişinde hem de ayrıca Rigel sabit yıldızıyla da kavuşuyor. Rigel sabit yıldızı avcı bir e, takım yıldızının üyesidir. Mars ve Jüpiter doğasındadır. Neşe, bilgelik, finansal zenginlik, toplumsal prestij getirir. Jüpiter'le etkileşimde olması kısa ve etik olmayan yollara girmeye neden olabilir. Yani kısa yoldan para bulayım düşünceleriniz varsa şu anda bunları rafa kaldırın derim. Ama tabii ki yine de büyük bolluk, bereket getirebilir mi? Evet, tabii ki getirebilir. Negatif enerjilere karşı savunma sağlar. Bunlar haricinde de Uranüs Kapulus sabit yıldızıyla Neptün ise Şit sabit yıldızı üzerinde olması da ayrıca çok önemli. İdealler için yorulmadan, savaşmadan, hatta davalarınızda çok büyük savunmalara gerek bile duymadan kazançlar getirebilir. Türkiye'nin haritasının dördüncü evinde meydana geliyor bu dolunay. Bu da dördüncü ev zaten biliyorsunuz ki vatandır. Ee, ev, aile, yuva konularının haricinde. Burada dolunay siyasi alanda özellikle de muhalefet alanını bayağı bir hareketlendirecek gibi görünüyor. Burada yapılanmalar, yeni kararlar, seçimler dikkat çekebilir. Siyasi alanda yapılan bazı adaletlik, adaletsizlikler de son bulabilir. Sınırlarda, askeri düzenlerde bir değişiklik olabilir. Ancak çok daha önemli bir süreç var ki bu herkes için daha çok vatan, toprak, millet konuları diyebilirim. Ayrıca iç işleri, iç konularımız, iç güvenliğimiz hareketlenebilir. Burada iç güvenlik arttırılabilir. Ulusal kimliğimiz, halkın ruh hali, doğal kaynaklarımız üzerinden bereketlenme ve şifa getirebilir. Ayrıca tarihi yerlerle ilgili yeni bulgular, yeni keşifler olabilir. Ülkemizde yaşayan geçmiş bazı uygarlıklarla ilgili de bazı buluntular, bazı bulgular veya bazı farkındalıklar da olabilir. Şimdi terazi dolunayının burçlara olan etkilerine bakarsak arkadaşlar, Sevgili koçlar, ilişkilerinizin ne yöne evrildiği yönünde size bir farkındalık getirecek bir dolunay bu. Beklediğiniz haberleri size getirecek güçte bir süreç başlıyor. İkili görüşmeleriniz olabilir, danışmanlıklar alabilirsiniz. Süregelen davalarınız varsa sonuçlanabilir. Resmi kurumlarla bir işiniz varsa randevularınız, evrak işleriniz, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bitmesi gereken bazı bağlarınız bitecek, kopacaktır. Ancak şanslı birleşmelerde yaşayabilirsiniz. Evlilik, partner, ortaklık gibi konularınızda da e, tabii ki bu süreçte biraz daha e, nasıl diyeyim, süre gelen bazı e, konular masaya yatırılabilir. Burada sevgili koçlar, bu alacağınız farkındalıkla tamam mı, devam mı konusunu çok fazla kafanızda e, kurabilirsiniz. Sevgili boğalar, gündelik hayatınızı dengeye oturtma zamanı sizler için. Ara verdiğiniz şeylere tekrar başlayabilirsiniz. İş arama gibi bir sürecinde, süreçteyseniz burada işe başlayabilirsiniz. Rutin beslenme, spor programları oluşturabilirsiniz. Ticaretle ilgili bir işiniz varsa buradan beklediğiniz bazı paralar elinize ulaşabilir. Hayırlı, güzel anlaşmalar yapabilirsiniz. Hizmet kalitenizi gözden geçirebilirsiniz. Detaylarda aşırı boğulmadan bazı şeyleri akışa bırakmalısınız. Geçmişten bugüne uyguladığınız tedavileriniz size iyi sonuçlar verebilir. Sevgili ikizler burçları, yaratıcılığınızla göz dolduracağınız bir zamana giriyorsunuz. Görünürlüğünüz artacak. Hobilerinizi, yeteneklerinizi işinizde daha efektif bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bekarsanız zihinsel olarak sizinle uyumlu olacak, daha böyle entelektüel birisi hayatınıza girebilir. Partneriniz varsa çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz ya da zaten çocuğunuz varsa çocuklarınızın gelişimi ve konforu için yatırımlar yapabilirsiniz. Tatil planları yapmak için de gayet uygun zamanlar ve çok yorulduysanız sevgili ikizler burçları, kendinizi şımartmak, kendinizi ödüllendirmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Sevgili yengeçler, aile, miras, gayrimenkul konularıyla ilgili beklediğiniz davalar varsa bunlarda bir sonuçlanma olabilir. Evinizi taşıyabilir, tadilata sokabilir, dağınık bir yaşam tarzınız varsa bunu dengeye getirebilirsiniz. Yakınlarınızdan da bu konularda destek görebilirsiniz. Eski bağlardan kopmak, kötü alışkanlıklarınızı yenmek için bu dolunayı kullanabilirsiniz. Bilinçaltınızı temize çekebilir, yeni sayfa açabilirsiniz.
Geçmişten bazı kişilerle yüzleşmeler e, yaşayabilirsiniz. Bunlar da e, artık önünüze geldiğinde o yüzleşmelerle beraber bazı kişilerin artık sayfasını tamamen kapatabilirsiniz. Sevgili aslanlar, iletişiminiz hız kazanırken yeni parlak fikirler zihninizde dolanıyor olacak. Zaten zihniniz çok yorgun. Bir buçuk iki yıldır aslanlar hem maddi hem manevi konularda çok fazla yoruldular. Önemli bir sözleşme imzalayabilirsiniz. İnternet üzerinden yatırımlarınız varsa buralardan kazançlı çıkabilirsiniz. Eğitim, ulaşım, taşınma planları içinde gayet güzel bir süreç içindesiniz. Rezervasyonlar yaptırabilirsiniz ve içinde bulunduğunuz ortamlarda kendinizi doğru ifade edebilirsiniz. Eğer ikna etmeniz gereken birileri varsa ikna edemeyeceğiniz kimse de olmayacak gibi görünüyor. Algılarınız da gayet iyi çalışacak sevgili aslanlar. Ve ayrıca ikili görüşmeler için de çok çok uygun bir zamandasınız. Sevgili Başaklar, parasal konumunuzu iyileştirebilirsiniz. Kendi değerinizle ilgili soru işaretleriniz varsa burada bir şeyler artık aydınlığa kavuşabilir. Harcamalarınızı dengeye oturtmaya çalışabilirsiniz. Borçlarınız varsa kapatmak için elinize fırsatlar geçebilir dolunayla beraber. Hatta sürpriz bir para cebinize girebilir ya da bir zam alabilirsiniz. Hediyeler, davetler, sizi kendinizi gayet memnun, mutlu hissettirecek şeyler yaşayabilirsiniz. Estetik becerilerinizle de göz doldurabileceğiniz bir süreçtesiniz ve sanatsal çalışmalarla ilgileniyorsanız bunlar için de çok uygun bir zamandasınız. Sevgili teraziler, hayatınızın neredeyse pek çok alanında çok fazla farkındalıklarınız artmış olabilir. Hayatınızla ilgili çok önemli bir karar alıp bu kararı etrafınızdakilere duyurabilirsiniz. Bir sınav, bir mülakatı geçebilirsiniz. Fiziksel görünüşünüz, davranışlarınızla, karizmanızla kendinizi çok daha iyi bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. İlişkilerinizde dengeler e, değişecek ve burada bir adalet e, yerine gelecek diyebilirim. Bekarsanız evlilik kararı alabilirsiniz. Hak eden insanlara özel bir ilgiyle yaklaşabilirsiniz. Size zarar verenlere ise artık yollarımız ayrılıyor, bağlarımı seninle kesiyorum diyebilirsiniz. Sevgili akrepler, ruhsal olarak sizi epey geliştiren, karmanın adaletinin yerinin bulduğu bir süreç içerisindesiniz. Gizli düşmanlar, sizinle rekabet içinde olanlar varsa işte bunlar açığa çıkabilir ve ilahi bir yardım alabilirsiniz. Ruhsal rehberleriniz karşınıza çıkabilir. Ruh eşinizi bulabilirsiniz. Maneviyatınız ve hisleriniz çok daha güçlü olacak.
Spiritüel ve sanatsal çalışmalar yapmak için de çok güzel bir süreçtesiniz. İnzivaya çekilebilir, biraz şehir dışına, yurt dışına çıkmak isteyebilirsiniz. Biraz kendinizi etrafınızdaki insanlardan, özellikle de gördüğünüz bu gizli düşmanlıklar ve rekabet içindeki ilişkilerden uzaklaştırmak için de biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Sevgili yaylar, arkadaşlarınızla olan bağlarınızı güçlendirebileceğiniz ve yeni güzel insanlar tanıyabileceğiniz bir zamana giriyorsunuz. Kalabalık ortamlara ve davetlere katılabilirsiniz. Kutlamalar, partiler, etkinlikler olabilir. Sosyal alanlarda liderlik yapabilirsiniz. İşinizden elde ettiğiniz gelirleriniz artabilir. Büyük spor sponsorluklar alabilir. Böyle anlaşmalar imzalayabilirsiniz. Tanınırlık kazanabilirsiniz. Büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Maddi yönden sevdiklerinize de çok bonkör olabileceğiniz bir zamana giriyorsunuz. Sevgili oğlaklar, kariyeriniz ve toplumsal statünüzle ilgili çok önemli gelişmeler yolda. Kariyeriniz ve toplumsal statünüzde değişmeler yaşayabilirsiniz. Mesela iş çalışıyorsanız işten ayrılabilirsiniz ya da iş değiştirebilirsiniz ya da evliyseniz boşanabilir, bekarsanız evlenebilirsiniz. Bunlar da birer statü değişikliğidir biliyorsunuz. Sorumluluklarınızı gözden geçirebilir, fazlalıklarınızı da ayıklayabilirsiniz hayatınızdan. Mesleki anlamda artık yeni bir e, sanki topluluğun, ekibin parçası olabilirsiniz. Görevlerinize olan duygusal bağınız da daha bir güçlenebilir. Projeleriniz varsa bunları tamamlayabilirsiniz. Siyasi alanda bir başarı kazanabilirsiniz. Taşınmazlara yatırım yapmak, miras haklarınızı pay etmek veya ofisinizi taşımak için de çok güzel bir zamandasınız. Sevgili kovalar, hayata bakış açınız değişiyor ve daha felsefi bir hal alıyor. İmkansızlara sahne aralayan gelişmeler yaşayabilirsiniz. İmkansız dediğiniz, olmayacak bu ya dediğiniz, ah ya da şu olsa çok güzel olur ama mümkün değil dediğiniz, imkansız gibi gördüğünüz şeyler gerçekleşebilir. Unutamayacağınız anıları yaşayacağınız bir yere seyahat edebilirsiniz. Size farklı deneyimler katan, rehber olan yabancı insanlarla tanışabilirsiniz. İlişkilerde gelişim ve büyüme dikkat çekebilir. İyimserliğiniz ve coşkunuz herkes tarafından fark edilebilir. Akademik kariyer, hukuki süreçlerde de aynı şekilde şans sizden yana olacak.
Sevgili balıklar, maddi veya manevi karmik bazı borçları kapatabilirsiniz. Başkalarıyla paylaştığınız kaynaklarda bozuk dengeler varsa burada alma verme dengesine oturtup adaleti yerine getirtebilirsiniz. İkramiye, prim, ödüller alabilirsiniz. Tazminat, yatırım, sigortalar yoluyla elinize para geçebilir. Güzellik için bir dönüşümden geçebilirsiniz. Sezgileriniz de bu süreçte yoğunlaşacaktır. Güzellik için bir şey yapmayı düşünürseniz de tabii ki biliyorsunuz on beş on altı Nisan'dan sonra yapacaksınız. Venüs retrosu ve S pozisyonu tam olarak bittikten sonra. İnsanların içini, niyetini rahatlıkla okuyabileceksiniz. Derin bir empati e, içerisinde olacağınız bir zamandasınız. Ayrıca da tutkulu beraberliklere başlayabilirsiniz sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir dolunay haftası diliyorum hepinize. Umarım hepinizin kalbinizden geçen en güzel dilekler en e, güzel şekilde selametle ve kolaylıkla gerçekleşsin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.